Hemen tamir oldu Sarp. Aa, ne oldu?
Ne oldu? Tavuk kırıldı. Thomas, sen yapayım mısın? Birlikte yapayım mı birlikte?
Birlikte yapalım mı Magformers'ı Sarp?
Hı? Birlikte Magformers yapayım.
Tamam yapalım oğlum.
Tamam.
Hadi yapalım mı?
Yapayım.
Sayalım mı Sarp?
Sayayım mı be?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben, ben çekiç oldum, çekiç.
on iki, on üç, on dört.
Bak çekiç oldum, çekiç. Ben altı oldum.
Çekiç mi oldu?
Çekiç oldum bak, çekiç. Ben üçgeni koyayım böyle.
Üçgenleri de koyalım mı Sarp böyle?
McDonald's.
Magformers.
Mektup yapacağız, mektup. Bakın şimdi mektup.
Ne yapacağız şimdi? Top mu yapacağız?
Top yapacağız, tamam. Şöyle yaz değil mi şöyle? Şöyle yaz değil mi?
Bitirelim mi şöyle? Şöyle bitirelim mi?
Şöyle. Şöyle yapayım mı şöyle?
Bitirelim mi Sarp şöyle?
Wow, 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 wow.
Hadi kaldıralım mı Sarp bunu?
Yapıyorum.
Kaldıralım mı Sarp?
Hadi mı sap? Ve Thomas kocaman top.
Evet. Top mu oldu?
Ne oldu?
Top mu oldu? Arkadaşlar top oldu.
Şunun kapısı var mı? Kapısı?
Kapısı mı var topun?
Bak, açayım mı kapısı? Burası açıyor mu?
Evet. Sarp baksana çok güzel top oldu.
Tamam. Açıyor mu? Açıyor mu? Ay kırmızı.
Kapısını mı açacaksın?
Kapısı açtım.
Aa, kapısı mı varmış topun?
O, buraya koyalım.
Ne koyalım oraya?
Ne koyalım oraya? Değil mi? Kapısı şuraya var mı?
Bak bakalım içinde ne varmış.
Bir şey yok.
Bir şey yok mu?
Varmış nasıl?
Beğendin mi topu?
Verdim topun şeyi yok. İçine araba koymaya lazım. Topun içi araba koymaya lazım. Bu yengeli top.
Rengarenk bir top oldu Sarp.
Orange. Çok güzel.
Çok güzel.
Bu açıyor mu? Ay kıyıldı. Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Bakayım tamir edeyim.
Takalım, tamir edelim hemen. Hemen topumuzu tamir edelim.
Oldu mu?
Hemen tamir oldu. Hemen tamir oldu Sarp. Aa, ne oldu?
Ne oldu? Tavuk kırıldı.